Polisten olay. Ama adli değil, müzik olayı. Türkiye'nin en iyi sesleri emniyette buluştu. Ancak ifade vermek için değil, şarkı söylemek için. Müzik tarihinde ilk kez. Bugüne kadar hiçbir müzik yapımcısının bir araya getirmeyi başaramadığı sanatçılar 6 aylık bir Ar-Ge çalışması sonucunda ilk kez. Evet, Türkiye'nin müzik tarihinde ilk kez bir araya gelip Emniyet Teşkilatı'nın 167. kuruluş yıl dönümü için hazırlanan albümde buluştular. Kimler yok ki? Sezen Aksu'dan Ajda Pekkan'a, Emel Sayın'dan Ahmet Özhan'a, Yeşim Salkım'dan Hakan Aysev'e, Orhan Hakalmaz'dan Yıldırım Bekçi'ye, Zekai Tunca'dan Fatih Erkoç'a, Reyhan Karaca'dan Mustafa Ceceli'ye kadar müzik tarihinde bir araya bir daha gelmeleri neredeyse imkansız sanatçılar aynı albümde buluştu. Bizi dinlerseniz emniyettesiniz. Albümün adı Bizi Dinlerseniz Emniyettesiniz ve daha kimler var kimler. Tam 32 usta sanatçı var bu albümde. Hepsini bu kaset içerisinde şimdi duyacak, öğreneceksiniz. Şimdiden uyaralım. Okan Bayülgen'in seslendirdiği şiirle de tüyleriniz diken diken olacak. İşte 17 Türk Halk Müziği, 16 Türk Sanat Müziği eserinden oluşan ve iki albüm halinde çıkartılacak olan müthiş çalışmanın perde arkası ve hikayesi. Bizi dinlerseniz emniyettesiniz.
Bizi dinlerseniz emniyettesiniz. Bizi dinlerseniz emniyettesiniz.
Türk Polis Teşkilatı'nın 167. yılının sloganı bizi dinlerseniz emniyettesiniz.
Bizi
dinlerseniz
emniyettesiniz.
Bizi dinlerseniz
emniyettesiniz.
Ve Polis Teşkilatı'nın 167. yılı onuruna söz ve müziği Serkan Vural'a ait olan Bizi Dinlerseniz Emniyettesiniz şarkısını Türkiye'nin birbirinden ünlü sanatçıları seslendirdi.
Bizi dinlerseniz emniyettesiniz. Bizi dinlerseniz emniyettesiniz.
Bizi
dinlerseniz
emniyettesiniz.
Bizi dinlerseniz
emniyettesiniz.
Candan Erçetin'den Emel Sayın'a, Okan Bayülgen'den Erhan Güleryüz'e, Hakan Aysev'den Orhan Hakalmaz'a, Reyhan Karaca'dan Aysun Gültekin'e ve Melza Burcu İnce'den Serkan Vural'a kadar birbirinden usta isimler mikrofonun başına geçti ve bizi dinlerseniz emniyettesiniz dedi.
Bizi dinlerseniz emniyettesiniz. Bizi dinlerseniz emniyettesiniz.
Durun, daha bitmedi. Türk Polis Teşkilatı'nın 167. kuruluş yıl dönümü için hazırlanan iki müzik albümünde yine birbirinden ünlü sanatçıların seslendirdiği Türk halk müziği ve Türk sanat müziğinin seçkin eserleri yer alıyor.
Olduğu yerde.
Bu çok özel iki albümün bütün geliri Türk Polis Teşkilatı tarafından şehit ailelerine bağışlanacak.
Zaman olur Kuş gibiyim.
Şimdi ilk olarak ünlü sanatçıların buluştuğu albüm kayıtlarının perde arkasına gidiyoruz.
Polis Teşkilatımızın 167. kuruluş yıl dönümünde
Emniyet Teşkilatı için, polislerimiz için.
Güzel bir eserini okumaya çalıştım.
Bizi dinlerseniz emniyetlisiniz.
Bizi dinlerseniz emniyettesiniz. Bizi dinlerseniz emniyettesiniz.
Bizi dinlerseniz emniyettesiniz şarkısının söz ve müziklerine imza atan usta sanatçı Serkan Vural, geliri şehit ailelerine bağışlanacak olan albümlerin repertuarlarının büyük bir titizlikle seçildiğini anlatıyor.
5000 türkülük bir repertuardan seçilmiş 16 eseri biz birlikte bir komisyon dahilinde ortaya çıkarttık repertuarı.
Türk sanat müziğinin efsane yorumcularından Emel Sayın bu anlamlı albüm için koşa koşa geliyor stüdyoya.
Emniyet Teşkilatı için, polislerimiz için böyle bir projenin olması, benim de içinde bulunmam, onlar için belki küçük bir armağan, onların yaptıklarının karşılığı değil hiçbir zaman.
Peki duayen sanatçı hangi şarkıyı seslendirecek dersiniz?
Çok eskiden, yıllar önce yine bir albümde seslendirdiğim, çok da sevdiğim bir şarkı bana sunuldu. Yani bu olur mu dediler. Ben de seve seve tabii dedim. Selahattin Altınbaş'ın bir şarkısı. Şarkılara sordum, söylemediler. Anılara yalvardım, görünmediler diye çok duygusal güzel bir şarkı. Şarkılara sordum, söylemediler. Anılara yalvardım, bilemediler.
Türk sanat müziğinin usta sesi Yıldırım Bekçi unutulmaz bir klasiğe imza atıyor albüm için.
Ben de Avni Anıl'ın, rahmetli Avni Anıl'ın, o da emniyet mensubuydu çünkü. Güzel bir eserini okumaya çalıştım. Ne yeşili ne siyahı, gözümde hep gözleri var. Ne yeşili
ne siyahı, gözümde hep gözleri var.
Türkü Baba Orhan Hakalmaz da Türk Polis Teşkilatı'nın 167. yıl dönümü için kolları sıvayan sanatçılarımızdan.
Stüdyo ortamındayız. İçeride müzik çalacak. Siz böyle canlı okuyacaksınız.
Evet, kayda başlayacağız. Evet.
Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama.
Ünlü popçu Reyhan Karaca hayatında ilk kez türkü okumaya hazırlanıyor.
Polis Teşkilatımızın 167. kuruluş yıl dönümünde ben de aralarında olduğum bu güzel albümde yer aldığım için gerçekten çok mutluyum.
Ve Reyhan Karaca'nın yorumuyla Oğlan Kalk Gidelim türküsü sizlerle.
Oğlanın elinde
Belinde, oğlan çıkmış pencereye fes elinde.
Türk sanat müziğinin yeşil gözlü efsanesi Ahmet Özhan da canımızı emanet ettiğimiz polislerimiz için stüdyoda.
Hayatı güven içerisinde yaşayabilmemiz için o güvenilir polis teşkilatımızın her zaman her yönlü moral ve desteğe ihtiyacı vardır. Biz de üzerlerimize düşen görevi her halükarda yerine getirmek durumundayız. Bekle diyorsun.
Ardından Yeşim Salkım'ın yanındayız.
Çok değerli, çok önemli ve çok ulvi bir görev yaptığını düşünüyorum Emniyet Teşkilatı'nın. Bizler de sanatçı olarak onlara her zaman destek vermek, onların yanında olduğumuzu hissettirmek, bir görev olarak bunu adletmek durumundayız.
Bir gece rüyada telden bir demet, bir sabah başına tülden bir demet.
Yerli Pavarotti Hakan Aysev de güvenimizin sembolü polislerimiz için projede yer alıyor.
Ben bu projede Çemberimde Gül Oya türküsünü söyleyeceğim. Harikulade bir türkü. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya.
Türk sanat müziğinin güçlü seslerinden Umut Akyürek de sesiyle unutulmaz bir şölen yaşatmak için görev başında.
Ben Turhan Taşan'ın bestesini yaptığı Ayrılık Sırası Bize Gelince zamanında çok meşhur olmuş, çok hoş bir şarkı.
Ayrılık sırası bize gelince içim bir hoş oldu veda ederken.
Genç neslin usta yorumcusu Gökhan Sezen'in okuyacağı şarkının Türk Polis Teşkilatı için ayrı bir anlamı var.
Ben Emniyet Müdürümüz Sayın Hüseyin Çapkın'ın sözlerini yazdığı Ali Şenozan'ın bir bestesi Hüzzam bir şarkıyı seslendirmeye çalışacağım.
Ayrılık bir korsa da, geri dönmek sorsa da, yıllar hesap sorsa da, ağar saçlarım ağar.
Erhan Güleryüz, rahat uykumuzun nefesi, canımızın gölgesi polislerimiz için mikrofonun başına geçen bir diğer usta müzisyen.
Bahçede bülbüller ötüyor, uyan oy.
Azeri türkülere sesiyle hayat veren genç sanatçı Melza Burcu İnce, geliri şehit ailelerine dağıtılacak olan albümde yer alarak büyük bir gurura imza atıyor.
Ne seslendireceksiniz polislerimiz için?
Azerbaycan türküsü Eziz Dostum.
Nece name koşum nece dilerim, dost gelip özüme gelebilmirem.
Türk halk müziğinin buldu sesi Aysun Gültekin de milyonların sevdiği bir şarkıyla albümde yerini alıyor.
Efendim hangi türküyü hazırladınız?
Ben de Tokat yöresinden halkımızın da çok sevdiği güzel bir ağıt. Hey 15'li 15'li.
Hey 15'li Tokat yolları taşlı.
Albümlerin kayıt aşamalarının ardından yaz, kış, sıcak, soğuk demeden vatan topraklarının dört bir yanında canımızın gölgesi olan polislerimizin 167. gurur yılının slogan şarkısı için ünlüler stüdyoya giriyor.
Bizi dinlerseniz
emniyettesiniz.
Bizi dinlerseniz Bizi dinlerseniz
emniyettesiniz. emniyettesiniz.
Bizi dinlerseniz
emniyettesiniz.
Bizi dinlerseniz
emniyettesiniz.
İşte Candan Erçetin'den Emel Sayın'a, Okan Bayülgen'den Erhan Güleryüz'e, Hakan Aysev'den Orhan Hakalmaz'a, Reyhan Karaca'dan Aysun Gültekin'e ve Melza Burcu İnce'den Serkan Vural'a kadar birbirinden usta isimlerin yorumuyla Bizi Dinlerseniz Emniyettesiniz şarkısı.
Varlığın ülkeme huzur veriyor.
Seninle hayatım güvende polis.
Vatana, devlete canın veriyor.
Canımın gölgesi sensin hep polis.
Üşenmez uzatır şefkat elini. Gece gündüz demez koşar hep polis.
Milletin hakkını alın terini.
Haksıza yedirmez var ol sen polis. Haksıza yedirmez var ol sen polis.
Milletin hakkını alın terini. Haksıza yedirmez var ol sen polis.
Bizi dinlerseniz emniyettesiniz. Bizi dinlerseniz emniyettesiniz. Bizi dinlerseniz emniyettesiniz. Bizi dinlerseniz emniyettesiniz.
Seninle huzurluyum. Seninle hayatım güvende. Canını verdin vatan için. Canımın gölgesi hep sendin. Üşenir mi uzatmaya elini? Gece gündüz koşmaz mı derdime? Milletimin hakkını, alın terini haksıza yedirir mi polis?
Varlığın ülkeme huzur veriyor.
Seninle hayatım güvende polis.
Vatana devlete canın veriyor.
Canımın gölgesi sensin hep polis.
Üşenmez uzatır şefkat elini. Gece gündüz demez koşar hep polis.
Milletin hakkını alın terini.
Haksıza yedirmez var ol sen polis.
Haksıza yedirmez, var ol sen.
Haksıza yedirmez, var ol sen polis.
Milletin hakkını alın terini. Haksıza yedirmez, var ol sen polis.
Bizi dinlerseniz emniyettesiniz. Bizi dinlerseniz emniyettesiniz. Bizi dinlerseniz emniyettesiniz. Bizi dinlerseniz emniyettesiniz. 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 Bizi dinlerseniz emniyettesiniz.